Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve evime hoş geldiniz. Bugün sizler ile halının üzerine dökülen e, lekelerden, özellikle de kalem lekesinden ve bu kalemin çeşidinden göz kalemi lekesi nasıl çıkartılır, bunun hakkında kısa bir video çekeceğim. Görmüş olduğunuz üzere beyaz halımın üzerinde göz kalemi lekesi oluştu. Bu lekeyi şimdi çıkartacağız birlikte. Bunun için çok kolay bir yöntem var. Bunun için Arap sabunu kullanacağım arkadaşlar. Marketlerde bulabilirsiniz. Makul fiyatı da gerçekten evin her temizliğinde de işe yarıyor. Şimdi Arap sabununu açıyorum. Çok kısa sürede hemen temizlenecek bu leke. Ve lekenin üzerine döküyorum. Bir beş on saniye beklese yeterli olacak. Şimdi nemlendirmiş olduğum lif ile burayı sileceğim arkadaşlar. Göz kalemi yağlı olduğu için arkadaşlar silerken dağılma ihtimali de yüksektir. Görmüş olduğunuz üzere hiçbir şey kalmadı. Gördüğünüz gibi arkadaşlar tertemiz oldu. Hiçbir iz de kalmadı. Şurada da yine bir leke var arkadaşlar. Aynısını oraya da yapacağım. Gördüğünüz gibi. Beyaz halılarda bu lekelenme sorunu çok oluyor. Ben de halıyı beyaz kullanmayı seviyorum. Evi aydınlık gösteriyor. Öyle de olunca bu tür bilgileri de öğrenmek zorunda kalıyoruz. Döktüm. Çok fazla beklemedim. Lifim yine tenli bir lif ve temizliyorum. Evet. Videomu beğendiyseniz like atıp kanalıma abone olup bana destek verebilirsiniz arkadaşlar. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.